Yine Sabah Spor'un da ikinci saat dilimimizin sonlarına doğru bir sıcak gelişme de vermiştik sizlere. Trabzonspor Bankalar Birliği Anlaşmasından çıktı. E, bunu da KAP'a bildirdiler. E, şöyle detayları da Yunus Emre Sel'den dinleyelim.
Teşekkürler Demet, sana ve konuğun Suat Umurhan'a iyi yayınlar dileyelim. Trabzonspor Kulübü Cuma günü yaptığı açıklamada, aslında basın mensuplarına yaptığı bilgilendirmede Bankalar Birliği borcunun kapatıldığını duyurmuştu. Ama bugün şu saat itibariyle Trabzonspor Kulübü resmi bir açıklama yaparak Bankalar Birliği Anlaşması'ndan Türkiye'de resmen çıkan ilk kulüp olduğunu duyurdu. Kamuyu Aydınlatma Platformu'na yapılan açıklamada da şu ifadeye yer verildi. Ziraat Bankası, Denizbank ve Türkiye Halk Bankası'ndan oluşan konsorsiyum ile şirketimiz arasında iki bin on dokuz döneminde imzalanan ve iki bin yirmi bir döneminde yeniden yapılandırılarak iki bin otuz dönemine kadar vadesi uzatılan, kamuoyunda Bankalar Birliği yapılandırması olarak bilinen kredi anlaşması kapsamında şirketimizin kullanmış olduğu tüm krediler ve bu kredilere ilişkin faizler tamamen kapatılmıştır. Buna göre şirketimizin bankalar nezdinde hiçbir kredi ve ana para ya da faiz borcu kalmamıştır ifadesine yer verildi. Bu şu anlama geliyor. Trabzonspor e, geçtiğimiz günlerde sermaye artırımına gitmişti. Bedelli sermaye artırımına gitmişti ve buradan gelen paranın yaklaşık bir nokta iki milyar T L'siyle Bankalar Birliği'ne olan borcu tamamen kapattı. Bu Trabzonspor'u yıllık yaklaşık altı yüz elli ila yedi yüz milyon T L'lik bir faiz yükünden kurtarıyor. Bu da aya bazına vurduğunda aylık yaklaşık elli elli beş milyon T L'lik bir ödeme yapıyordu Trabzonspor. Her ay bunu yapmak zorunda kalıyordu. Dolayısıyla bu anlaşmadan çıktıktan sonra gerçekten ekonomik anlamda çok ciddi bir rahatlamaya girmiş bulunuyor şu an itibariyle. Buna ek olarak Trabzonspor Kulübü'nün yeni e, ekonomik adımları da devam edecek. Tamamen borcu sıfırlamayı hedefliyor Başkan Ertuğrul Doğan ve geçtiğimiz günlerde bu konuda da bir açıklama yapmıştı. Borcu tamamen sıfırlayan bir başkan olarak tarihe geçmek istiyorum demişti. İlk adımı attı. İkinci adım Kartal arazisi. Bu Kartal arazisi içerisinde Trabzonspor Kulübü yeni bir e, proje tasarladı. Bu proje kapsamında uygulamaya geçtiği takdirde kulübün kasasına dört ila dört buçuk milyar T L arasında bir nakit girdisi, nakit girdisi hesaplanıyor. Bu rakam da geldiğinde Trabzonspor gerçekten borçlarını tamamlamış, hatta ekonomik olarak belki de tarihinde çok uzun bir aradan sonra artıya geçmiş bir kulüp olarak e, kayıtlara geçecek. Ama şunu söyleyebiliriz, çok uzun bir aradan sonra, yani bu çok gerçekten çok ciddi bir zamandan sonra Trabzonspor ilk kez bankalara şu an itibariyle herhangi bir borcu bulunmuyor. Ek olarak şu detayı da vereyim Demet. Trabzonspor sermaye artırımından gelen paranın bir bölümüyle de vergi ödemelerini, menajer ödemelerini ve bonservis ödemelerinin bir kısmını da gerçekleştirdi. Bu anlamda da bir rahatlık yaşadı şu an itibariyle.
Yunus Emre Sel, çok teşekkür ediyoruz. Sana da kolay gelsin diyelim.